Fethiye ve çevresinde havaların ısınmasını fırsat bilen korsan klimacıların ucuz fiyata bakım ve onarım yapacağız diyerek çat kapı ev ve iş yerlerine gidip ek masraflar çıkartarak fahiş ücret aldıkları iddia ediliyor. Bu korsan servislerin zaman zaman klimalara zarar vererek para alıp ev ve iş yerlerinden ayrıldıkları da belirtildi. Klima servis yetkilileri her yıl gerçekleşen bu dolandırıcılık tezgahına vatandaşların inanmamaları konusunda uyardı. Covid on dokuz normalleşme süreci içerisinde havalar da ısınırken klimalara ihtiyaç giderek artıyor. Klimaların böylesine bir dönemde temizliğinin ve bakımının yapılıp kullanılmasının gerektiği hatırlatıldı. Bunu yapmak için son günlerde yetkili servisler dışında bazı korsan klimacıların telefonla ev ve iş yerlerini arayıp çok cüzi bir fiyatla klima bakımı yaptıklarını söyleyip çat kapı geldikleri öğrenildi. Klimalara bakım ve onarımın üstüne bir de zarar verdikleri iddia edilen şikayetleri değerlendiren İklimsa Klima Isıtma Soğutma Yetkilisi Şevki Arıcan şunları söyledi.
Havaların ısınmasıyla birlikte Fethiye'de yaz sezonunda başlıyor. Başlarken de bizim sektörde klimada bakım ihtiyaçları muhakkak olmakta. Pandemi dönemlerinde fırsat bilerek kişileri, bazı kişiler ehliyetsiz, bu işi vergi kaydı olmayan vesaire dışarıdan gelen kişiler insanları telefonla arayıp biz e, klima bakımı yapıyoruz diyor. Derken de e, müşterimiz ben X marka klima aldım dediği zaman biz o markanın bakımlarını, bu bölgede bakımlarını aldık diyerek evinize ucuz rakamla giriyor. elli lira vesaire düşük rakamlarla. Cihazınıza hem bakım yaptıklarını söyleyerek bakım yaparmış gibi yapıp bir süre sonra geçtikten sonra bu cihazın gazı yok ya da şurası eksik, sizin kişilerin bilmediği, uzman olmadığı konularda gaz veriyormuş gibi yapıp küçük meblağla girip büyük meblağlarla çıkmaktalar. Burada biz uzun süredir Fethiye'de yetkili servislik, bayilik yapıyoruz ama bunu kişilerin gelip bize yaptırmasına gerek yok. Fethiye'de yerelde vergi kaydı olan, odalara kaydı olan, bildikleri bir diğer marka servisler ya da iş yeri olan insanlara yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. E, artı bir de şey, iş yaptırdıktan sonra muhakkak bir servis raporu formu alsınlar ki yarın e, hangi bizim firma olsun, başka firma olsun e, tekrar gidildiği zaman, sorun olduğu zaman elinde bir belge olması tavsiye ediyoruz, zarar görmemesi için. Geçtiğimiz günlerde Ticaret Odası, Esnaf Odası ve Fethiye Belediyesi de yerel esnafa sahip çıkalım gibi bir kampanyamız vardı. Hem burada yerel esnafa sahip çıkmak hem yarın cihazınızda ya da herhangi bir illa klima olacak diye bir şart yok. Elektronik eşyada vesairede bir arıza olduğu zaman e, muhatap bulabileceğiniz kişilere yaptırmanız ya belgeli olarak yaptırmanızı tavsiye ederiz. Yani zarar görmemesi için herkesin, Fethiye halkının.